Babam yapsın ya.
Aptalları.
Bu sene e, millete bir e, ricada bulunuyorum. Eğer kurbanlık almak isteyen varsa biraz ellerini çabuk tutsunlar. Çünkü hayvan pazarında bu sene hayvan yeterince azdır. Şu an hayvan pazarında elli beşe yakın pazar yeri boş. E, o yüzden milletin bir an önce daha seri bir şekilde hayvan almaları e, istiyoruz daha doğrusu. Fiyatlar geçen sene nazaran daha e, hemen hemen aynı seviyede ki aynı fiyata da sattığımız olmuştur. E, yirmi ikiye yakın ben hayvan getirdim. Yarısından fazlasını satmışım. E, Kurban Bayramı'na daha bir haftadan fazla zaman var. E, millet gelip gidiyor. E, işi daha da biraz ağırdan alıyor. Oysa ben tercih etmiyorum yani. Bir an önce kendilerine alsınlar veya ayırsınlar diyorum. Evet. Koronavirüsten dolayı millet biraz tedirgin yalnız. Ee, biz buna katılmıyoruz. Çünkü hayvanlarda herhangi bir sağlıkla ilgili sıkıntı yoktur. Allah'a şükürler olsun. Ülkemizin de bu koronavirüsten bir an önce kurtulmasından tenem-, e, de, e, temennimiz Allah'tan bir an önce kurtulmamız. E, İnşallah zaman, e, zamanla kurtuluruz da bu koronavirüsle alakalı hastalıktan. Ee, evet, e, hayvana maske takmamızın sebebi amaç, e, şimdi çok sayıda müşteri geliyor.
Amaç
E, müşterinin e, sağlığına pek e, zarar vermemesi için bize bu uygulamayı uygun gördük. İnşallah faydalı olur diye düşünüyoruz yani.
tamam.
Ne demek yarısını
Ne diyorsun? Ya koronavirüsle mücadele.